Full Enerji'ye hoş geldiniz. Trabzonspor'un transfer gündemini konuşuyoruz. Antalyaspor maçında biliyorsunuz takım şampiyonluğa ulaştı ve taraftar da yıllar sonra gelen bu şampiyonlukta heyecanına dur diyemedi ve sahaya daldı. Binlerce taraftardan bahsediyoruz ve hal böyle olunca tabii çimler pert oldu. Diyeceksiniz ki özel güvenlik kuvvetleri bu işe engel olamaz mıydı? Eğer Trabzonlu değilseniz bilemezsiniz. Onlar da Trabzon taraftarıydı ve ben maçı televizyondan seyrettim. Onlar da diğer taraftarlarla beraber halay çekiyordu çimlerin üzerinde. Kaçınılmaz sonuç tabii çimler zarar gördü. Deyim yerinde ise Trabzon'un futbol sahası patates tarlasına döndü. Ama sıkıntı yok. Sonuçta Trabzonspor yönetimi bu zararın maliyetini fazlasıyla çıkardı. Şöyle ki Altay maçı biliyorsunuz İstanbul Olimpiyat Stadı'na alındı ve biletlerde de biraz indirim yapıldı. Hal böyle olunca 70 bin taraftar bir anda 20 dakikada bütün biletleri bitirdi. Tıklım tıklım doldu. Hani diyor ya Trabzonsporlar bize her yer Trabzon diye. İstanbul'u da işte bu şekilde bayram yerine döndürdüler. Maç esnasında da heyecan, mutluluk had safhadaydı. Abdullah Avcı, futbolcular tribünlere çağrıldı, tebrik edildiler. Tezahüratlar yapıldı. Maç sonunda da artık böyle kupayla atılan şampiyonluk turunda da bu heyecan, mutluluk had safhaya çıktı. Şampiyonluğu fazla fazla hak etti Trabzonspor taraftarı. Bir kez daha helal olsun diyoruz. Tabi bu arada takımın şampiyonluğa ulaşmasına katkı veren önemli oyuncular var. Mesela Uğurcan Çakır gibi, Vitor Hugo gibi, efendime söyleyeyim Djaniny, Bakasetas, Cornelius. Ama gelin görün ki bu önemli oyunculara, kilit oyunculara Avrupa'nın devleri şu anda transfer teklifleri yapmaya hazırlanıyormuş. Evet, Avrupa'da birçok kulübün markajına girmiş durumda bu oyuncular. Muhtemelen gidecekler çünkü ekonomik durumlar belli. Trabzonspor maalesef bu oyuncuları tutamayacak gibi görünüyor. Şartlar bunu gerektiriyor ama sonuçta illaki bu gidecek olan oyuncuların yerine alternatif yine sağlam oyuncular, yine önümüzdeki yıl takımı şampiyonluğa taşıyacak olan oyuncular alınacaktır. Abdullah Avcı da zaten takip etmişsinizdir mutlaka. Geride bıraktığımız günlerde bir basın toplantısı düzenlemişti. Bu toplantıda oyunun temposunu, ritmini üst seviyeye çıkarma adına planlarının olduğunu söylemişti. İşte buradan da daha çok genç oyunculara yöneleceği çıkarımını görebiliyoruz. Bu bağlamda Fransız kulübü Reims'te sözleşmesi sezon sonu bitecek olan sol bek oyuncusu Ghislain Konan gündeme girmiş durumda. Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'nde playoff maçları oynayacağından dolayı sezonu erkenden açacak ve en az 2-3 transferin kamp tarihine kadar yetiştirilmesi planlanıyor. İşte Ghislain Konan da bu yetiştirilmesi planlanan isimlerden bir tanesi. Ayrıntılarda neler var? Hadi izlemeye başlayalım. Abdullah Avcı düzenlediği basın toplantısında transfere dair açıklamalar yapmış, kadroya sol bek, stoper ve sağ bek takviyeleri yapılacağını paylaşmıştı basın mensuplarıyla. Özellikle savunmanın soluna nokta atışı bir takviye düşünülmekte. Nitekim bu sezon o bölgenin verimliliği bildiğiniz üzere beklentilerin bayağı bir altında kaldı. Abdullah Avcı tam 8 farklı oyuncuyu sol bekte denemiş ancak bir türlü istikrar sağlayamamıştı. Karadeniz ekibi artık bu sorunu kökünden çözme adına harekete geçiyor ve gündemdeki isimse Ghislain Konan.
Evet, Reims'le sözleşmesi sezon sonu bitiyor fil dişili sol bekin, oyuncuyla ve menajeriyle temasa geçilmiş durumda. Bonservis maliyeti olmadığı için pek çok talibi var Konan'ın. Bundan dolayı Trabzonspor'un elini çabuk tuttuğu ve transferde geçen sezon yaptığı gibi işi erkenden bitirmek istiyor. Tabi en büyük etkense Şampiyonlar Ligi'nde playoff oynayacak olması. Aynı zamanda sadece bu transfer değil, Konan'la birlikte 2-3 transferin daha kamp dönemine yetiştirilmesi hedefleniyor. Evet, Ghislain Konan, Trabzonspor bu transferi ciddi ciddi düşünüyor. Önümüzdeki günlerde oyuncunun ismini KAP'a bildirebilir. Ve en az bu oyuncu kadar transferin de ciddi olduğu başka bir isim daha var ki o da Leicester City'nin stoperi Daniel Amartey. Gana milli takımının da stoperi aynı zamanda, adam geçer top geçmez. Detaylarda neler var hadi izleyelim. Evet, 2016'dan bu yana Leicester City forması giyen Amartey'in İngiliz ekibiyle olan sözleşmesi bitiyor. 30 Haziran itibariyle boşa çıkacak Ganalı stoper, sağ bek ve ön libero mevkilerinde görev yapabiliyor. 1.86 boyundaki 27 yaşındaki Amartey, Gana milli takımının da birinci stoperi konumunda. 33 kez terletti milli takım formasını. Premier Lig'de ise bu sezon 25 maça çıktığını ve 1987 dakika oynadığını sözlerimize eklemiş olalım. Bu arada menajerlerin önerdiği bir oyuncu olduğunu da paylaşmak isteriz. Maç istatistiklerinin Abdullah Avcı'yı etkilediğini ve yönetime bu oyuncunun işinin bitirilmesi yönünde talimat verdiği kulağımıza gelen haberler arasında. Evet, Ghislain Konan ve Daniel Amartey, işte bu iki oyuncu şu anda Trabzonspor'un gündeminde. İki oyuncunun işini bitirip kamp tarihine yetiştirmeye çalışıyor yönetim. Tabi bir taraftan da transfer listesinde olup bekle ve gör taktiği uyguladığı isimler de var. İşte o isimlerden bir tanesi Andriy Yarmolenko. Bekle ve gör taktiği bu isim özelinde işe yaradı. Neden böyle diyorum? Çünkü kulübü West Ham United'dan sezon sonu ayrılacağını duyurdu oyuncu. Güzel gelişmeler, güzel haberler var. İzliyoruz. Hatırlayacaksınız, ismi geçtiğimiz yaz daha çok Fenerbahçe ve Galatasaray'la anılıyordu Ukraynalı yıldızın, fakat maliyeti sebebiyle transferini gerçekleştirememişti İstanbul kulüpleri. Trabzonspor'un da gündemindeydi fakat transferin maliyeti sebebiyle resmi bir girişimi olmamıştı. Gelinen noktada Andriy Yarmolenko'nun sözleşmesi Haziran ayında bitiyor ve West Ham United'dan ayrılma kararı almış durumda. Bu sezon sakatlık sebebiyle formasından uzun süre uzak kaldı oyuncu. 18 maçta görev aldı bu sezon ve sadece bir golün asistinde katkı verebildi takımına. Son olarak Trabzonspor Yarmolenko'yu hatırlayacaksınız Ocak ayında da Türkiye'ye getirmek istemişti. O dönem 32 yaşındaki oyuncuyu ucuza alabileceğini paylaşıyordu İngiliz medyası. Fakat oyuncunun Genova'ya transfer olma durumu olduğu için Bordo Mavili ekibe olumlu bir yanıt verilmemişti. Oyuncu sonraki aşamada transfer görüşmelerinde İtalyanlarla da anlaşamadı ve kulübünde kaldı. Yarmolenko 2018'de 20 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Dortmund'dan West Ham kadrosuna katılmıştı. Rusya'nın Ukrayna saldırısı sonrası West Ham United'da kişisel sebeplerden dolayı izin aldı Yarmolenko. 13 Mart'ta ise Aston Villa'yı 2-1 mağlup ettikleri maçta attığı golle duygusal bir geri dönüşe imza attı.
Eğer transfer haberlerini izliyorsanız Fenerbahçe'nin gündeminde Edin Dzeko olduğunu biliyorsunuzdur. Fakat önemli bir gelişme yaşandı. Menajerler bu ismi yönetimin masasına getirmiş durumda. Edin Visca biliyorsunuz Edin Dzeko'nun hem adaşı hem vatandaşı hem de kankası. Transferde Fenerbahçe'ye nazaran biraz daha öne çıkarmış durumda bu durum. Çünkü Edin Visca bu transferde Edin Dzeko'yu kafalayabileceği, yani bu transferde etkin bir rol oynayabileceği söyleniyor. Bakalım böyle bir senaryo gerçekleşecek mi ve Edin Dzeko'yu Trabzonspor forması altında görebilecek miyiz önümüzdeki sezon? Ayrıntılarda, detaylarda neler gizli? Hadi izleyelim. Yeni sezon için forvet arayışlarını sürdüren Fenerbahçe'nin Inter'in yıldız golcüsü Edin Dzeko'nun transferi için girişimlere başladığı yönünde haberler gündemdeki yerini almış durumda. Jorge Jesus özellikle Edin Dzeko'yu çok istiyormuş. Fenerbahçe cephesinden gelen haberler bu yönde. Oyuncunun ismi menajerlerin önerisiyle Trabzonspor'un da masasına gelmiş durumda. Boşnak golcünün 2023'e kadar sözleşmesi var Inter'le, bonservis bedeli ise 4 milyon euro. Inter yönetimi 36 yaşına gelen forveti elinden çıkarmak istemekte, bu anlamda 2-3 milyon euroluk tekliflere sıcak bakıyorlar. Koita'nın sezon sonu ayrılması muhtemel. Elinde Cornelius'tan başka etkili bir gol silahı bulunmayan Trabzonspor'un bu bölge için en az 2 takviye yapmasını bekliyoruz. Edin Dzeko ile milli takımdan arkadaş olan Edin Visca'nın da bu transferde etkin rol oynayabileceği aktarılmakta. Önümüzdeki yaz transfer döneminde Fenerbahçe ile Trabzonspor'un Edin Dzeko kapışmasına şahit olmamız olası görünüyor. Bu sezon Inter formasıyla çıktığı 49 maçta 17 gol atıp 10 da asist yaptı oyuncu. 36 yaşındaki golcünün bakalım yeni sezonda Trabzonspor formasıyla gollerini izleme şansımız olacak mı? Cevabını bekleyip göreceğiz. Trabzonspor Transfer Komitesi'nin Real Madrid'den ayrılması gündemde olan 33 yaşındaki Marcelo için oyuncunun menajerine teklifte bulunduğu ve prensip anlaşmasına varıldığı duyurulmakta İspanyol medyası tarafından. Trabzonspor'un Brezilyalı oyuncuya yıllık olarak 2,5 milyon euro önerdiği, Marcelo'nun da tekliften memnuniyet duyduğu paylaşılıyor. Bu yıl özellikle arzuladığı, beklediği oynama sürelerini bulamadı Real Madrid'de Marcelo. Bundan dolayı mutsuz ve sezon sonu kontratı sona erdiğinden ayrılmayı düşünüyor. Dolayısıyla yeni bir meydan okuma için gelen transfer seçeneklerini şimdiden değerlendirmeye başladı bu oyuncu. Yıllık 2,5 milyon euro maaşın yanında imza parası olarak da 2,5 milyon euroya evet dedi Brezilyalı oyuncu. Bu arada hatırlatmış olalım, Lyon ve Leipzig kulüpleri de oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Fluminense'den 2007 yılında Real Madrid'e transfer olmuştu Marcelo. İspanya'da 519 maça çıktı, 38 gol atıp 101'de asist yaptı. Evet, Marcelo Real Madrid'in efsanesi, dünya futbolunda kuşkusuz ikon isimlerinden bir tanesi. Eğer olur da Trabzonspor bu transferi gerçekleştirebilirse bayağı bir sükse yapacaktır. Taraftar da merakla, heyecanla bu transferin açıklanmasını bekliyor. Ve Ezgjan Alioski, bu ismi de hatırlıyorsunuz. Geride bıraktığımız yaz transfer sezonunda Trabzon yönetimi bu oyuncuyu transfer etme adına bayağı bir çaba harcamıştı. Fakat Araplar geldi, bastı parayı, aldı oyuncuyu götürdü. Suudi Araplar Al Ahly kulübü bu oyuncuyu transfer etmişti. Fakat gelinen noktada oyuncu şu anda takımında mutsuzmuş.
Avrupa futboluna geri dönmek istiyormuş. Bakalım ayrıntılarda, gelişmelerde neler yaşanacak? Bu oyuncu tekrar Trabzonspor'un gündemine gelecek mi? Hep birlikte izliyoruz. Evet, sezon başında da hatırlayacaksınız, Trabzonspor bu transfer için yoğun uğraş vermişti Alioski için. Fakat oyuncu Al Ahli'nin yolunu tutmuştu. Ancak Kuzey Makedonyalı futbolcu şu anda yeni kulübünde mutlu değil ve Ocak ayında takımdan ayrılmanın hesaplarını yapıyor. Trabzonspor'un ise gelinen noktada Alioski'ye ancak bonservis problemini çözmesi halinde gündemine alabileceği söyleniyor. Başarılı futbolcu Fırtına'nın 1.8 milyon euroluk teklifini yetersiz bulup yaklaşık 2,5 milyon euro maaş karşılığında Al Ahli ile anlaşmıştı. Alioski bonservisini bir şekilde kulübünden alabilirse Trabzon'un yolunu tutabilir.